Şimdiki işlemimiz nedir ustacığım?
Ustam, etlerimiz mezbaneden geldi. Şu an kemiklerini sökeceğiz. Dönerlik etin ilk aşamasındayız şu an.
Şu an işlemimiz devam ediyor. Ustamız da maşallah eli çok hızlı. Gayet güzel ve hızlı açıyor eti. Burada bölüm bölüm açılıyor değil mi ustacığım?
Evet. Kemiklerin üzerine açıp kemikleri alıyoruz. Dönerlik kıvama gelecek. Bu işlemden sonra temizleme işlemimiz, temizleme işleminden sonra açma işlemimiz var. Açma işleminden sonra terbiye yapacağız. Döner hazır olacak etlerimiz. Dana eti kullanıyoruz, süt dana.
Burası hayvanın hangi kısmı oluyor ustacığım?
Burası but usta. Dana but. Dönere en güzel yakışan ettir. Kaburgada kullanılır, butta kullanılır en güzel döner.
Bu iş zahmetli bir iş.
Evet, döner olana kadar çok aşamadan geçiyor döner. Etlerimiz.
Bu parça butun en güzel yerlerinden tranş kısmı. Dönerliği çok güzel olur.
Ustacım maşallahım var, gayet iyi ve hızlısın.
Rica ederiz.
Ne kadardır bu mesleğin içindesin ustacım?
15 yıldır bu mesleğin içindeyim.
Neredeyse çocukluktan beri diyorsun.
Evet. 30 yaşındayım, 15 yıldır bu mesleğin içindeyim.
Maşallah.
Ömrümün yarısıdır bu işi yapıyorum.
Aynen, tam da öyle olmuş.
Bu etimiz, bu kemiğimiz, butun orta kemiği, kolajen deposu, ilikli kemik suları bundan yapılır. Bu şekilde butumuzu tamamladık. Bundan sonraki aşama temizleme aşaması. Sinirlerini, kalan küçük kıkırdak kısımlarını, kalın sinirlerini, ince sinirlerini komple alacağız. Etimiz açma kısmına geçecek, dönerlik açacağız. Şimdilik bu kadar.
Eline sağlık ustacım.
Rica ederiz. Ustam biraz önceki ilk aşama olan temizlik aşamasını bitirdik. Şimdi etin temizlik aşamasındayız. Etimizi sinirlerini alıyoruz. Sinirlerini aldıktan sonra açma aşamasına geçeceğiz. Sinirlerini bu şekilde temizliyoruz. Etimizi. Yani insanlara sinir kıkırdak yedirmemek için ince ince çalışıyoruz. Dikkatlice çalışıyoruz.
Burası yaprak yaprak açılan bölüm mü oluyor ustacım?
Evet, dana tranş. Etimizin tranş kısmı çok güzel ettir. Sinirler alındıktan sonra dönerliği mükemmel olur. Bu şekilde sinirlerimizi alıyoruz.
Bu işlem bu şekilde devam ediyor, doğru mu ustacım?
Evet, bu şekilde devam ediyor. Komple sinirlerini temizliyoruz etin görünen yerindeki. Ve bunun alt kısmı var. Şu şekilde. Burada da kalın sinirler mevcut.
Buradan açma işlemine geçiyoruz, doğru mu ustacım?
Evet. Bu temizlendikten sonra açma işlemine geçeceğiz.
Saklanmış sinirlerini de vuruyoruz etlerin. Bu şekilde. Şurası yağ, şurası sinir. Bunlar temizlendikten sonra açma kısmına geçeceğiz. Dönerimiz hazırlandıktan sonra herkese afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Eline sağlık ustacığım.
Rica ederiz.
Ustacığım, şu anda yapmış olduğun işlem nedir?
Dönerlik yaprak açıyoruz. Yaprak etimiz. Etimizin en güzel yeri buttan olur. Genelde bu kaburga karışım takarsak daha güzel olur. Yağlı dönerimiz kuru olmaz. Bu şekilde işlemimiz devam ediyor. Bütün ustalarımıza kolay gelsin buradan. Gördüğünüz gibi işlemimiz bu şekilde. Sonra bunlar tekrar marina oluyor. Ertesi güne. Ertesi gün güzelce dizilip takılıp güzelce ince ince kesilip yaprak bir şekilde müşterilerimize sunuyoruz. Şimdiden afiyet olsun.
Teşekkür ederiz ustacığım. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ustacığım, şimdi hangi aşamadayız?
Şimdi biraz önce etlerimizi açtık. Ondan sonra etimizin marinasyon aşamasına geçiyoruz. Etimizi tuzluyoruz önce. Tuzumuzu genellikle göz kararı ayarlarız biz. Etimizi tuzladıktan sonra özel terbiyemizi dökeceğiz. Terbiyemizi de döktükten sonra etimiz sakız kıvamına gelene kadar karıştırılacak. İşlemimiz bu şekilde devam ediyor. Bu şekilde etlerimizi marinasyon ediyoruz. Yaklaşık 24 saat bu marinada bekledikten sonra şişe takılıp döner haline gelecek.
Bu karıştırma işlemi yaklaşık ne kadar sürüyor?
Yaklaşık 5-6 dakika sürer ya da etimiz terbiyesini tamamen çekip sakız kıvamına gelene kadar devam ediyor.
Şimdi önce açtığımız etler biraz önce tuzu marinasyonu verildi, karıştırıldı. Bu şekilde küvetlere koyarak muhafaza ediyoruz.
Eti karıştırdıktan sonra şey yapın.
Daha sonra üzerlerine streç çekilip tarihleri atılarak soğuk havamıza yerleştirilecek etlerimiz 24 saat dinlenme süresinden sonra döner haline gelecek.
Şey diyeceğim de ne çorbası derlerdi? Tarhana. Tarhana çorbası.
Tarhana ya yeşilin toz tarhana öyle yapıyorlar.
Ha.
Elinize sağlık Ergül Ustacığım. Teşekkür ederiz.
En son terbiyeleme işlemimiz bitti. Streçledik. Soğuk hava depomuza etlerimizi yerleştireceğiz.
Adam buralardaymış. Haberim.
Bu şekilde etlerimizi streçledik. En son içerideki stoğumuzla karışıklık olmaması için ürünlerimizin takılacağı günün tarihini atıyoruz. Soğuk hava depomuza yerleştiriyoruz. 24 saat sonra bu etler döner olarak tezgahımızda olacak. Şimdiden müşterimize afiyet olsun. Güzel günlerde yemeği nasip etsin inşallah Allah.
Elinize sağlık. Teşekkür ederiz.
Rica ederiz, ne demek.
Kolay gelsin ustacığım.
Teşekkür ederim. Dünkü işte marine ettiğimiz et, dönerlerimiz, etlerimizi şimdi şişimize diziyoruz.
Evet, takım işlemimiz devam ediyor. Şu anda yaklaşık ortalara doğru yaklaştık. Aşama aşama et dönerimiz tamamlanıyor.
Şu anda dönerimin fazlalıkları kesiliyor. Birazdan üzerine ilave yapılacak. Mustafa ustamız tüm hızıyla devam ediyor. Gayet güzel bir döner takıyor. Ellerine sağlık. Bu işin piri Mustafa ustamız. Ustam bu devam edecek, doğru mu?
Evet, sonuna kadar devam edecek.
Tamam ustacığım.
İşlemimiz dönerimizin yüzünü düzeltme. Tıraş diye söylenir.
Şu anda sonlara doğru geldik sanırım ustacığım.
Aynen, son tıraş işlemlerini de bitecek. Kapatacağız. Ondan sonra son tıraşını da vurup bitiyor. Ondan sonra müşterilerimize lezzetli bir döner. Yaprak, kıymasız döner. Hakiki yaprak döner bu. Yani görüyorsunuz efendim. Sadece yapraktır. Başka bir şey yok. Hiçbir katkısı yok yani. Kıymadır vesaire hiçbir şey bulamazsınız. Sadece kendi butumuzdan, kendi kaburga etten yapılan en güzel döner.
Onu direkt var ya Gökhan abi gider gitmez vuruyor elimi amına koyayım. Vuruyor elimi o. Direkt vuruyor amına. Şey yaptım valla. Bir de şey. Doğukan. Şurada şey var ya. Doğukan lütfen adamını götüreceğim çağır.
En üstte de kuyruk yağı konuluyor, doğru mu usta?
Tabii ki kuyruk yağı zaten dönerin olmazsa olmazı. Çünkü yağsız döner güzel olmaz. Et kurur. Döner çok sertleşir. Onun için bu onun şerbeti diyelim yani en güzel lezzeti veren yağdır.
Bu bastırma işlemi etin daha sık durmasını.
Tabii ki sıkı olması gerek ki döner yaprak düşsün. Yaprak yaprak etlerimiz. Şöyle son bir tıraşımızı da yapalım yüzünü.
Gayet güzel bir döner oldu. Eline sağlık ustacığım.
Teşekkür ederiz.
Burada ortalama kaç kilo döner var usta aşağı yukarı?
Şu anda 40 kilo rahat gelir. Üstü de vardır da ben 40 kilo net söyleyeyim size.
Böyle köşeli takılması daha mı güzel ustacığım? Bazı yerlerde düz yuvarlak takılıyor mesela.
Yani bazı yerlerde mesela kırıntılı keserler. Kırıntılı döner diye ismi de vardır bunun. Ama bizim buralarda yaprak söylendiği için köşeli kesmek daha güzel oluyor. Mesela onun için müşteri yaprak olduğunu biliyor. Mesela ki küçük köşeler olsa kıyma olduğu için düşer diye yorumlayabilir. Ama geriden baktığı zaman hakiki yaprak döner olduğunu anlar zaten. Görüldüğü gibi dönerimizde hiç yani hepsi yapraktır yani kıyma gözükmez. Olmaz da yani. Bizde kıyma yok yani.
İki kişi yapamıyor.
Yani o
700 kişi de şöyle bir şey yapamıyor. Bir kişi dört tabak kullanıyor.
Abi bakıversene. Güzel borcu ne kadar?
Şu an en üst tepesi kapatılıyor.
Artık döner takımımız sona erdi. Üstüne de kuyruğunu kapattıktan sonra işlemimiz bitiyor.
Bu yorucu bir iş. Evet, dönerimiz hazır.
Evet.
Birazdan tezgaha
Dönerimiz bitmiştir artık.
pişirmeye çıkaracağız. Ardından servise hazır.
Evet.
Ustacım, eline koluna sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Biz teşekkür ederiz. Şimdiden afiyet olsun müşterilerimize.
Şu anda dönerimiz yavaş yavaş pişmek üzere. İçini çeke çeke.
İşte servise hazırladık abi.
Gayet güzel görünüyor. Yaprak yaprak da kesiliyor. Sıcak servis ediliyor hemen müşterimize.
Ya ücret döner. Değil mi?
Elinize sağlık ustacığım.
Afiyet olsun.
Şurada da hemen sıcak bir şekilde servis ediliyor. Üzerine biberi. Burada yaprak yaprak kesilmiş şekilde. Hemen burada müşterilerimize sıcak şekilde servis yapılıyor. Üzerine.
Salata, domates, turşu mu? Tabii. Tabii. Bundan mı? Videoyu bozduk İlham abi. Şöyle vereyim. Afiyet olsun.